Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitabil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve min ayatihi en halaka lekum min enfusikum azvaca liteskunu ileyha ve ceale beynekum meveddeten ve rahme. İnne fî zâlike leâyâtin likavmin yetefekkerûn. Sadakallahul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem hayrukum hayrukum li ehli. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah. Muhterem Müslümanlar, Yüce Rabbimizin biz insanoğluna bahşettiği en büyük nimetlerden birisi de ailedir. Aile, birbirleriyle evlenmesi meşru olan bir kadın ve bir erkek tarafından Allah'ın emri, Peygamber Efendimizin sünneti üzere kurulur. Çocuklarla bereketlenir. Dede, nine ve torunlarla da genişleyen aile adeta sadakat ve güven yuvası olur. Kur'an-ı Kerim bize aile olmaktan bahsederken içinizden kendileriyle huzura kavuşacağınız eşler yaratıp aranızda muhabbet ve rahmet var etmesi onun varlığının delillerindendir. Bunda düşünen bir toplum için ibretler vardır buyurur. Allah'ın emri ve Peygamber Efendimizin sünneti üzere kurulan bir aile şefkat ve merhamet ocağıdır. Alternatifi olmayan ve yeri asla doldurulamayacak yegane kurumdur.
Milletler yeryüzü sahnesinden yok olurken önce aile olmayı kaybeder. Aileyi olmayı, aile olmayı bir toplum kaybederse kendisini millet yapan, farklı kılan, ahlaki, insani, manevi değerlerini gelecek kuşaklara aktaramaz. Nesil kesintiye uğrar. Onun için milletlerin her şeyden önce sahip çıkması gereken kurum aile kurumudur. Değerli kardeşlerim, insan fıtratının korunması ancak bilinçli aileler sayesinde olacaktır. Güçlü toplumlar yine huzurlu aileler tarafından inşa edilecektir. Bu itibarla huzurlu bir ailenin oluşumunda annenin şefkat ve merhameti neyse babanın otoritesi, disiplini odur. Dolayısıyla geleceğimizi emanet edeceğimiz çocuklarımızın iyi bir insan olarak yetişmeleri sorumluluk ister. Başta anne babalar sorumlu davranmalı. Aile içi ilişkilerinde çocukların kendilerini kötü örnek almaması için son derece dikkatli olmalıdır. Ve yine geleceğimizi emanet edeceğimiz çocuklarımız sadece bakıcılara, okullara, kreşlere, televizyon ekranlarına, tablet ve bilgisayar oyunlarının insafına bırakılamaz. Modern hayatın getirdiği hızlı çalışma temposu maalesef aile düzen, düzenimizi bozdu. Gün boyu anneden yoksun çocuklar öyle büyüyor. Birbirleriyle günlerce bir araya gelemeyen eşler, çalışma saatleri uymuyor. Dahası var. Aynı vardiyada çalışması yasak. Kim koyuyorsa. Aile ve ailenin sıcak ortamında yetişmesi gereken o şefkat ve merhamete muhtaç çocuklar buradan olumsuz etkileniyor. Farkında olsanız da olmasanız da. Bu itibarla Ailenin kendisini ayakta tutan, değerleri sarsan bir başka husus da şiddet baş, şiddete başvurmak. Aile içinde şiddet, sokakta şiddet, efendim trafikte şiddet, nereye bakarsanız pimi çekilmiş bomba gibi harlayan parlayan insanlar. Bu da aile yuvamızı en fazla olumsuz etkileyen davranışlardan birisidir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz aileyi tarif ederken evlenmek gözü haramdan korur, iffeti muhafaza eden en iyi yoldur. Evlilik insan fıtratının bir gereğidir. Dünyada huzura, ahirette cennete girmeye vesiledir. Evlilik, nefsin ve neslin güven altına alınması, temiz ve sağlıklı bir toplumun inşası için elzemdir. Bu sebeple evlenme çağına gelen gençlerimizin gösterişten uzak, mütevazi ve sade bir şekilde aile yuvası kurmalarına yardımcı olalım. Bu hem dini, hem insani, hem de toplumsal bir görev ve sorumluluktur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz nasıl bir aile olmamız gerektiğini ifade ederken, sizin en hayırlınız ailesine karşı en hayırlı olandır. O halde aziz kardeşlerim, aile yuvalarımıza sevgi ve muhabbeti, nezaket ve zarafeti hakim kılalım. Aile yuvamızı tehdit eden ve geleceğimizi karartan her türlü zararlı akımlardan, aile yuvalarının yıkılmasına ve dağılmasına sebep olan her türlü ahlaksızlıklara karşı da ne olur dikkatli olalım. Bu hususta sorumluluk sahibi herkes, her kurum ve kuruluş görevlerini yerine getirme hususunda azami gayret göstermelidir. Rabbim nefsimizi ve neslimizi, geleceğimizin teminatı olan aile yuvalarımızı her türlü tehditlerden, kötü akımlardan, alışkanlıklardan muhafaza buyursun.